Ne olmalı efendim?
Evet, ben bunu çok önceden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığım bir grup toplantısında ifade etmiştim. Partimizin ekonomi kurulları üzerinde çalıştı. Bütün parametreleri nazarı itibare aldı. Asgari ücretin ne olduğunu öncelikle tanımlamak lazım. Yani asgari ücret bir başlangıç ücretidir. Adı da üstünde en düşük ücret demektir ama Türkiye'nin %65'i çok üzülerek söylüyorum bu asgari ücretle geçiniyor. Şimdi bütün burada bir hesaplama yaparken elbette ki işçinin hak ve hukukunu ve yaşam standartlarını koruyacaksınız. İşverenin de pozisyonunu dengeleyeceksiniz. Dolayısıyla afaki rakamlar konuşmanın çok yararlı olacağı kanaatinde değilim. Yani makulü anlatmak ve onu makbul hale getirmek lazım. Biz dediğim gibi partimizin ekonomi kurullarında yetkili arkadaşlarımız, konuyla ilgili etkin ve yetkin arkadaşlarımız Türkiye'nin şartları, işverenin durumu, asgari ücretin genel maliyeti, yani işverene maliyeti noktayı nazarından meseleye yaklaşarak bunun en az 28 bin lira olması gerektiği hususunda hemfikir olduk ve kamuoyuyla da onu paylaştık. Burada yapılması icap eden şey sosyal tedbirlerin de alınması. Çünkü Türkiye'de önlenemeyen bir enflasyon trendi var. Buna bağlı olarak da paranın alım gücü her geçen gün düşüyor. Senede bir defa asgari ücret belirlemesinin uygun olduğu kanaatinde değilim. Biz geçmiş dönemlerde bunun üçer aylık periyotlar halinde ele alınması gerektiğini de ifade etmiştik ama Türkiye'nin bugünkü şartlarına bakarak en azından yılda iki kere bunun yapılması gerekliliğine işaret ediyoruz.
Haziran'da da yılın ikinci yarısı için, Temmuz'da.
Temmuz'da birinci yarısı için belirlenen asgari ücreti Temmuz'da bir kere daha konuşmanın gerekli olduğuna işaret ediyoruz.
İlk 6 ay bitsin, ikinci Sayın Başkan, bu meselenin bir tarafı. Yine asgari ücret gibi milyonlarca insanın beklediği emeklinin de aslında durumu. Şimdi efendim emekli eskiden iyi geçiniyordu. Yani çok eskilerden, yani mesela hele memur emeklileri, öğretmen emeklileri falan.
Evet, evet, evet.
Şimdi mesela 2 hafta önce CHP lideri Özgür Özel sizin bulunduğunuz yerde bir sorumu yanıtlarken dedi ki en düşük emekli maaşının da asgari ücrete endekslenmesi lazım dedi.
Evet, evet. En düşük emekli maaşının asgari ücret kadar olması gerekli diye biz de söylüyorduk ama asgari ücretle ilgili bir şey var. Türkiye bu tartışmaları yaşıyor ama aslında asgari ücret sıhhatli tartışmalar yapılarak belirlenen bir ücret de değil, bir başlangıç ücreti de değil. Çünkü komisyonun adı belli. Asgari Ücret Tespit Komisyonu. Yani bu komisyon tespit ediyor.
Bu masanın üç bileşeni var. Bunlardan birisi hükümeti temsilen bakanlık, birisi işveren temsilcisi, biri de işçileri temsilen Türk İş. Ben bu belirlemeyi yaptıktan sonra hem Türk İş'e hem Hak İş'e hem de devrimci işçi sendikalarına gittim ve kanaatlerimi kendileriyle paylaştım. Dolayısıyla asgari ücret konusunda işçinin taleplerinin masada karşılık bulması da çok kolay değil. Geriye dönüp baktığınızda birçok asgari ücret belirlemesinde işçi sendikalarının imzalarının olmadığını görüyorsunuz. Türkiye bu konuyla ilgili bir mesafe kat etmiş. Buradan da sendikalarımıza teşekkür etmemiz gerekiyor. İşçiyi temsilen o masada oturan Türk İş Başkanı Sayın Ergün Atalay, onun belirlenmesinde, asgari ücretin belirlenmesinde hem Hak İş'ten hem de devrimci işçi sendikalarından görüş alıyor. Üçünün ortak görüşünü tespit komisyonuna götürüyor.
Karar kim veriyor?
Ama bunların bu üç bileşenin ikisi karar vermesi halinde asgari ücret belirlenmiş oluyor. Yani işçi sendikaları bu asgari ücrete katılmasa devleti temsilen hükümet ve işvereni temsilen TİSK doğrudan doğruya bu asgari ücreti belirleme imkanına sahip oluyor.
Üzerine biraz Cumhurbaşkanımız ilave yapıyor bazen.
Bu yani o da şöyle oluyor, işte bir belirleniyor, ondan sonra bu yetmez diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız 1 lira işte 25 kuruş üzerine koyuyor. Oradan da yani asgari ücrete de müdahale etmiş oluyor.
Asgari ücret resmileşmiş oluyor. Peki.
Şimdi emekli tarafına gelelim, emekli boyutuna bakalım. Biz başka siyasi partilerin bu zamana kadar yapmadıkları bir şeyi gerçekleştirdik. Ve 7 Aralık tarihinde Ankara'da bir emekli kurultayı düzenledik. Ve buradan katılan herkese teşekkür ediyorum ama Türkiye'de bu zamana kadar olmayan bir şey yaşandı o gün. Bütün işçi sendikaları oradaydı. İşçi sendikaların değerli başkanları oradaydı. Yani Türk İş'i temsilen Sayın Atalay, Hak İş'i temsilen Sayın Mahmut Arslan, Esnaf Konfederasyonu'nu temsilen bizzat Sayın Bendevi Palandöken katıldı. Bu üçünün bir siyasi parti toplantısına tam kadro katıldığı bu zamana kadar görülmüş bir şey değildir.
Ne güzel olmuş.
Ama bu güvenden kaynaklanan bir şey. Çünkü biz orada kendi görüşlerimizi anlatmayacağız. Emeklilerin sorunlarını dinleyeceğiz diye toplantıya bir format koyduk.
Dolayısıyla bize duydukları güvenin bir tezahürü olarak orada bulundular. Devrimci işçi sendikaları da yine Genel Başkan Yardımcılığı düzeyinde dahil oldu toplantımıza. Bütün emekli dernekleri, bütün sendikaların temsilcileri vardı. Bunu gerçekleştirmiş olmaktan da son derece mutluyum. Emekliler sorunlarını anlattılar. Sendikalar sorunlarını anlattılar. Bütün emeklilik çeşitleri üzerinden tartışmalar yaşandı. EYT'den kaynaklı olumsuzluklar var, kademeli emeklilikler konuşuldu.
Onlar kampanyayı sürdürüyorlar hala.
Gayet tabii 4A, 4B, 4C bu emeklilik farklılıkları üzerinde konuşuldu. Bu katsayı belirlemesinden kaynaklı olarak bu yıl emekli olanların geçen yıl emekli olanlara oranla daha düşük maaş alacakları, önümüzdeki dönem emekli olanların bu yıl emekli olanlardan en az %30 daha az maaş alacakları hususundaki aykırılıklar konuşuldu. Çok verimli bir toplantı olduğunu söyleyebilirim. Buradan herkese sesleniyorum. Emekliye verilen şey maaş değildir. Emekli bu ülkeye hizmet eden insandır. Alın terinden prim ödeyen insandır. Aslında emekliye bir ücret veriyorsanız o bu zamana kadar onlardan kestiklerinizle oluşmuş bir ücrettir.
Tabii. Prim ödeniyor çünkü yıllarca.
Dolayısıyla emekliye verilen bir lütuf yoktur orta yerde. Emekli bir lütuf beklemiyor. Emekli bir hak istiyor. Dolayısıyla emeklinin bu haklı arayışında yanında olacağımızı bildirmek istiyorum.